Ey Emre. Çöpe var. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bu sene ağaç ektik. Birkaç tanesini yeni ektim daha doğrusu. Birkaç tane yeşermemişti. Onun yerine başka ağaçlar getirdim. Hepsi meyve ağacı, tam 30 tane galiba. Evet. 30 tane, hatta 32 tane. Daha yeşermemişler. Bizim büyük kavak ağaçları hepsi yeşermiş. Daha yeni yeşeriyorlar. Bunlar da yeşerir, sonra çiçek açar inşallah. Bayağı boyu var ama bakalım. Bazıları yeşeriyor, bazıları yeşermiyor. Hani bazı ağaçlar çabuk şey oluyor. Şurada yeşermiş. Çok da güzel olmuş. Bahçe çok güzel oldu. Bu meyve ağaçları da yeşerirse inşallah daha güzel olacak. Şu çiçek açmış. Abi dur. Şimdi tam tepesinden. Bizim daha İspan'da daha karı çok var, erimedi. Azıcık dumanı da bıraktım arkadaşlar. Şöyle şu taraflara, şu tarafa gitti ama bir dişi kızağındaydı. Sokak köpeği, bir sürü sokak köpeği var burada. Bıraktım, o da oraya kaçtı şansıma.
Bu arada arkadaşlar Ankara'ya gidiyorum. Bir 15 günlük yokum. 10-15 günlük. Video belki gelemeyebilir. Ondan sonra da oradan geldiğimde bir tane drone getireceğim arkadaşlar. Nasip olursa inşallah onu da daha güzel videolar çekeceğiz. Birkaç gündür yine video atamıyordum. Hani sürekli atacağım, <laughs> şöyle yapacağım diyorum ama bir türlü atamıyorum arkadaşlar. Gerçekten hani fırsat bulamıyorum daha doğrusu. Ağaçlardır, koyunlardır, kuzulardır derken dün bir koyun da zaten koyunun bir tane de yoncadan zehirlendi. Onu da kestik. Şöyle bahçenin güzelliğini de çekeyim size arkadaşlar. Koyunu da kestik arkadaşlar. Onun için fırsat bulamıyorum gerçekten. Dumanla köpekler dalaştı. Bizim çoban köpekleri. Ondan sonra duman zalim Karabaş'ta çoban köpeğine de şey yaptı, daldılar. Onu video çektim biraz. Yetiştim, onu zor aldım ellerinden. Ondan sonra köpek perişan oldu arkadaşlar. Köpek daha gitti, gelmedi bir gün. Onu ameliyat ettik. Köye geldi. Bir gün sonra köye geldi. Yani gidip aldık. Onu götürdük. Veteriner geldi, onu ameliyat yaptık. Ameliyat videosu da var. Tuttuklarında o video da var arkadaşlar. Hepsini atacağım. Güzel bir video gerçekten. Kavga videoları hariç. <laughs> Dişi kızanda olduğu için köpekler, çobanlar dağa gittiğinde ben de köpeğimi bırakıp gezdiriyorum. O anda tabii bizim çoban köpeğin köyde kalmış. Bir dişi kızandaydı. Dişinin yanındaydı. Bizim köpekler de dişiye gitti. Ben oradaydım zaten. Allah'tan müdahale ettik. Yoksa köpekler bırakmıyordu gerçekten. Hele ki zalim hiç bırakmadı. Yani zalim öyle bir tutmuştu, öyle bir şey yapıyor, hırpalıyordu ki perişan ettiler yani. Yani ben yetişene kadar köpeği gerçekten köpeği perişan ettiler. Onun için pek şey yapamadım daha doğrusu. Bir sürü işimiz çıktı. Onu da ekstradan çıktı zaten, veteriner şuydur buydur derken o da ekstradan çıktı başımıza. Güzel videolar gelecek arkadaşlar. Zaten drone'u getirdiğimizde daha güzel. Mesela şimdi duman orada o köpeklerle gitti. Bir sürü köpek vardı kızanda. Zalim da oradaydı tabi. Drone olsaydı çok güzel çekerdik yani. Gerçekten güzel bir video çekerdik.
Drone'u getireceğiz arkadaşlar inşallah. Güzel videolar gelecek dediğimiz gibi. Yarın da Ankara'ya gideceğim zaten. Birkaç günlük orada bir tur atıp geleceğiz. Şimdi şöyle bir şey de var. Orada birkaç köpek falan da var. Orada da video çekebilirim daha doğrusu. Nasıl bir işler artık bakın, gidersek çekeriz. Gitmezsek zaten yapacak şey yok. Boyka gelecekti. O da bir türlü denk düşmedik. Gerçekten yolum düşmedi oraya. Ben bir sefer gittim, ben koyunlardaydı, gelmedi. Onun için onu da getiremedik. Güzel videolar gelecek. Boyka da geldi mi zaten Boyka çok çılgın bir şey olmuş. Çok boylu poslu değil ama gerçekten cesaret abidesi. Çok sallama bir şey. Hiçbir köpeğe de eyvallahı olmayan bir köpek. Onun için çok süper olmuş. Keşke biraz hani biraz vitamindir, fosfor falandır takviye ettim ama ne kadar takviye ettiysem de bunu şey yapamadım. Hani boyunu biraz uzatamadık.
Adam tıraş da yapıyor. Vallahi helal olsun. Yani operasyon yapıyor, öyle çekiyor.
Şimdi buraya bir şey yapacağım.
Dipten kesmeyeceksin öyle.
Hı?
Dipten kesmeyeceksin.
Gidiyor, ne kadar
Çok gidiyor mu?
Çok ete gidiyor.
Ha?
Çok ete gidiyor.
Oo.
Büyük oldu. Gider gider. Boş
Ya ne demiş ya?
Hı? Bak bunu şöyle.